Temmuz ayından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Temmuz ayı enerjilerle alakalı bir ay. İkili ilişkilerle alakalı olan bir ay ve geçmişle alakalı olan bir ay. Temmuz ayı 7-7-7 aldım, kabul ettim, yedim, yuttum, paket yaptım şeklinde çok 7 rakamı gündeme geldi ama bunu biz sadece kullanarak 7-7-7 dediğimizde aldım, kabul ettim, içime soktum, dışıma çıkarttım şeklinde var etmiyoruz o enerjiyi. Bu enerji evrensel bir enerji ve ay olarak da karşımıza çıkıyor. Ayların da bir enerjisi var sonuçta. 7. ay ya Temmuz ayı, 7. ay olduğu için Temmuz ayının etkisi de o 7 rakamının enerjisiyle geliyor bize. 7 rakamının enerjisi geçmişe dönmek, geçmişten kopamamak, bununla ilgili ilişkilerle alakalı, karşımızdaki insanlara, maneviyatına, maneviyatımıza, alma verme ilişkilerimize yoğunlaştığımız, karşımızdaki insanları daha çok düşündüğümüz, biraz daha olaylara yumuşak bakıp dengeye gelmeye çalıştığımız bir ay olacak. Eğer bugüne kadar dengesizlik yaşanan durumlar olmuşsa, İlişkiler noktasında bir aşırılık olabilir, iyilik tarafında aşırılık olabilir, kötülük tarafında aşırılık olabilir. İş hayatınızla alakalı aşırılıklar olabilir, maddiyatla alakalı aşırılıklar olabilir, kazanç açısından olabilir, kayıplar açısından olabilir. Eğer bu tarz durumlar varsa Temmuz ayında bunun dengeye geleceğini söyleyebiliriz. Denge kurma süreci ama dengenizi kaybederseniz de orada sıkıntı yaşayacağınızı da bilin. Temmuz ayında dengeye gelemezseniz otomatik olarak karşıt anlamı dengesizlik yaşayacaksınız. Burçlara göre de yorumlamak istiyorum ben Temmuz ayını. Temmuz ayı evet dediğim gibi enerjilerle alakalı ama enerjiyi ikiye ayırdığımız zaman ikilik deneyimliyoruz sonuçta. Pozitif enerji var, negatif enerji var. Hayallerini gerçekleştirmek de bir enerjidir. Ama hayallerini nasıl gerçekleştirirsin? Hayallerini altında herhangi bir korkun yoksa, o hayale gerçekten ulaşmak istediğinden eminsen, şüphen yoksa, acaban yoksa, aman yoksa o hayalini gerçekleştirirsin. Altında korkuların varsa, bedeninde korku frekansın varsa hayalini kısa gerçekleşse bile çok uzun vadede tutamazsın. Çok kısa bir şekilde deneyimlemiş olursun. 3 gün sonra o korkunla yüzleştiğin zaman yaşadığın o sıkıntılar da devreye girecektir ve yeniden elinden kaybedip bu sefer üzüleceksin korkunu yaşadığın zaman. O yüzden korkularımızla da aynı şekilde sınanacağımız bir ay diyebiliriz. Korkularını açığa çıkartabileceğin, belki de çıkartman için hizmet edecek sana bir ay olacaktır. Aynı zamanda korkularını dönüştürme fırsatı yakalayacağın da bir ay olacaktır. O enerjilerin farkına vardığın noktada hayallerini, hayallerin altında, hayallerinin gerçekleşmesiyle arasına koyduğun o engelleri, perde olarak araya koyduğun o blokajları fark edip onları da ortadan kaldırırsan hayallerini gerçekleştireceğin 777 aldım, kabul ettim. Tamam, onu aldın, kabul ettin. Ama ettin mi gerçekten? Kalbinde hissediyor musun? Dilinde mi aldın, kabul ettin? Alamadın. Tabii dilden başlar. Siz yine de hissetmeseniz de söylemeye devam edin. Bir süre sonra gerçekten hissetmeye de başlayacaksınız. Ama dediğim gibi negatif enerjilerin yoğun olduğu bir topluluk diyeyim. Daha etkin olduğu bir de düşük frekans, korku frekansı, düşük frekansta kişileri daha fazla etkiler. O yüzden maneviyatınızı yükseltirseniz, kendi frekansınızı yukarıya çıkartırsanız, auranızı güçlendirirseniz, hayallerinizi de gerçekleştireceğiniz süreçlere daha yakın olursunuz. Ama frekansınız düşük olursa, korku frekansına daha yakın olduğunuz için o alana daha fazla çekilirsiniz. O yüzden burada kendinize yatırım yapıp, kendinizi mutlu hissedeceğiniz şeyleri daha fazla yapmaya özen gösterirseniz neyle mutlu olacaksınız? Onu daha fazla yaparsanız zaten mutlu olduğunuz şeyleri yaptığınızda da frekansınız otomatik olarak yükselecektir. En basiti, ben kilo almayayım, çikolata yemeyeyim şeklinde bir korkun varsa bunu dışarı at gitsin ya. Ye. Kilo olayını dert etme, onu kendine yük etme. Bir kalbinden at, arındır, ferahla, ye o çikolatayı. Yedikten sonra da gönlün rahat etsin, o mutluluğu hisset. Mutluluğun arasına bir kalori perdesi koyma. Bunu her hayaliniz için bu şekilde düşünebilirsiniz. 7 rakamı bu şekilde kendi bireysel etkilerimize baktığımız zaman herkes 7 olarak etkilenmeyecek tabii ki. Doğum tarihimizin rakamlarını topluyoruz. Atıyorum 12. ayın 12'sinde doğdun, 1992'de doğdun. Topluyorsun bütün rakamları. 12 topladığında 3 rakamını veriyor. Tekrar 12. ay olduğu için topladığında 3 rakamını veriyor. 1992'de yine 3 rakamını veriyor. Artı 3 artı 3 dediğimiz zaman da 3, 6, 9. 9 senin ana rakamın, ana pin kodun. Yani bu senin aslında Güneş burcundan daha fazla özelliğini hissettiğin, etkileşimini hissettiğin bir rakam. Eğer sen 9 rakamındaysan Yay burcu etkisindesin. Çünkü 9. sırada Yay burcu var.
Ve senin Güneş burcun kadar belki de daha fazla etkisini hissettiğin bir burç. Ve biz senin aylık yıllık etkilerini de buna bakarak hesaplıyoruz. Şimdi Temmuz ayındayız. 9 ve 7. aydan. Sen 9'sun ve 7. aydasın. İkisine baktığımız zaman sen ikili ilişkilerle alakalı dengeyi korumakla, dengeye gelmekle alakalı bu iş ortaklık da olur. İlişki bazında da olur. Bu süreçlerle ilgili canım kedim geldi, tatlı kedim geldi. Bu da benim ikili ilişkim ama birazcık meraklı. Hoş geldin. Çok seviyorum. Ben bu manifestleyerek ay yüzünü göstermek istiyordum size. Manifestleyerek kavuştuğum bir kedi. Gel buraya. Şunu içersem gelir mi acaba? Böyle 3 tane rengi olan bir kedi kendim hayal etmiştim. Hatta bir tane fotoğrafını görmüştüm. O 3 tane renk gördüğüm zaman böyle şekil kendisi. Üzerinde gördüğüm zaman bir de üzerinde simsiyah bir burun beni o kadar cezbetti ki bu benim olmalı, benimle birlikte yaşamalı şeklinde. Tam buraya geldi Juno. Gel kızım buraya. Hadi. Neyse o birazdan merak edip gelir zaten. 7 rakamı ise sen 9'san 7 rakamını deneyimlemiş olacaksın ve az önce bahsettiğim gibi tam olarak bu ifadeyi yaşamış olacaksın. İlişkileri, maneviyatı, enerjiyi nazara gelmemek için, enerjilerden etkilenmemek için, nazara gelmemek için paylaşımlarınıza dikkatli, yani paylaştığınız kişilere karşı dikkatli olmanızda fayda var. Çok yaygınlaştırmamaya, çok dağıtmamaya ve alma verme dengesini korumaya. Burada bir adalet teması, yüzleşme teması, sorgulama teması da gündeme gelecektir. Aham da geldi. Eşinin yüzünü göstermedi ama. 7 rakamı teraziyle de ilgili olduğu için terazi konuları biraz diplomasi, diplomatik ilişkiler, adalet sağlamakla da ilgili. Eğer burada dengesizlikler varsa bunları da gündeminize alacaksınız. En başta siz yine doğum tarihinizdeki rakamları hesaplayın. Ben tek tek size etkilerinizin ne olacağından bahsedeyim. Temmuz ayında doğum tarihinizin rakamı 1 ise bu süreçte kasıtlı yalnız kalmak isteyebilirsiniz ya da siz yalnız kalmamak isterken çevrenizdeki insanlar sizi yalnızlığa itebilir yaptıklarıyla. Siz onlarla zaman geçirmek, onlarla bir şeyler paylaşmak isterken yalnız kalmak arzusu hissettiğiniz, karşınızdaki kişilerin davranışlarından dolayı uzaklaşmak hissettiğiniz, içinize dönüp bu davranışların, bu süreçlerin, karşınızda gördüğünüz o tabloların, senaryoların neden böyle ilerlediğini, karşınızdaki insanları ve kendinizi sorgulamak istediğiniz bir ay yaşayacaksınız Temmuz ayında. Aynı zamanda sağlamlık da verecek bu size. Her şey yolunda gidebilir. Karşınızdaki insanların herhangi birisi olabilir bu. Finansal sürecini yönetebilirsiniz ya da kendi paranızı, gelirlerinizi bu şekilde sağlayabilirsiniz. Başkalarının parasını yöneterek kendi gelir kapınızı çoğaltabilirsiniz. Bir şekilde gelir elde edebilirsiniz bu sayede. Krizler yaşamamaya dikkat edin. Genellikle balık burçları Temmuz ayında bir kriz yaşayacakları süreç ihtimali var. Ya da koç burçları. Bu konularda dikkat edebilirsiniz. Hani finansal noktada eğer kontrolü sağlayamazsanız bu finansal bir krize de dönebilir, borca da dönebilir. Aynı zamanda gelir olarak da kullanabilirsiniz. Buradaki tamamen sizin kontrolünüze bağlı, kendinizi kaybetmemenize, o açgözlülük noktasına girmemenize bağlı aslında. 2 rakamına sahipseniz, bir rakamı Koç burcu ile ilişkili. 2 rakamına sahipseniz siz aslında Boğa burcusunuz. Biraz daha maddi güce, gelecek konfor, yani geleceği konfor alanı yaratarak sağlamaya, gelecekte rahat etmek amaçlı, konforlu bir hayat arzu ettiğiniz için biraz daha o alanlara, kendinizi bir makama getirmeye, bir statüye getirmeye, rahat hissettiğiniz ortamı yaratmaya yönelik başlangıçta çalışmalarınız olur hayatınızın ilk dönemlerinde. Onu elde ettikten sonra da keyfini sürmeye başlarsınız. Maddiyat, somutluk, dokunmak, bir şeyleri dokunarak hissetmek, o 5 duyu organıyla koklamak, görmek, dokunmak, duymak, işitmek. Bunlar sizin için önemlidir. Sevdiğinizde zaten böyle elde edersiniz, böyle hissedersiniz. Elde edersiniz biraz garip bir terim oldu. Ya şunun suratına bir bakar mısınız? Bir suratını göster ya. Temmuz ayında bir dönüşüm yapmak zorunda olacağınız bir ay olacak. Arafta kalabilirsiniz, bir karar almak zorunda hissedebilirsiniz. Şu ana kadar olan süreçlerin artık size hizmet etmediğini hissedip yeni bir evreye başlamak isteyebilirsiniz. Onun için de geriye bırakmak istediğiniz o ölü deriyi üzerinizden sıyıracağınız, o yüzden biraz daha içe dönüp sakinleşmeniz gereken bir ay içerisinde olacağınız bir süreç olabilir. Bol bol gezebilirsiniz bu ay içerisinde. Farklı kültürlerle etkileşim içerisinde bulunabilirsiniz. Kendinizi geliştireceğiniz, değiştireceğiniz bir ay olacak sizin için. Sadece ikilemde kalıp ne yapacağınıza karar veremeyip, En kötü karar kararsızlıktan iyidir derler ya. Öyle bir ayda yaşayabilirsiniz. Bu noktada dikkat ederseniz her şey çok daha yolunda ilerleyecek. En kötü karar bile kararsızlıktan iyidir ya da gerçekten hiç karar almadan dümdüz devam edin. Ayın sonunda süreci deneyimledikten sonra, dönüşüm evresini tamamladıktan sonra bir karara varın. Dönüşüm evresinde o sancıyı yaşarken erken karar alırsanız sonradan pişman olabilirsiniz. Şunun bir suratına bakar mısınız? Yakaladım. Aşkım ya. Kızdı bana. 3 rakamını yaşıyorsanız Temmuz ayı içerisinde siz aslında İkizler Burcu'sunuz ve entelektüel iletişimden, zihin yoran aktivitelerden ve çok derinleşmeden zihni farklı farklı kültürlerle etkileşim içerisine sokup kendinize hep yeni bir mecra, yeni bir ortam, yeni bir deneyim yaratmaktan hoşlanacağınız, yeni bir şeyler öğrenmekten sürekli hoşlanacağınız ve bunları da öğretmeyi sevdiğiniz, aktarmayı sevdiğiniz bir karaktersiniz. Temmuz ayı içerisinde de bir başlangıç yapacaksınız bununla ilgili. Aslan burçları için baktığımız zaman aslan burçları yakın çevresinde bir genişleme, farklı çevreler edinme, hayatına giren yeni kişilerin rehberlik etmesi, iletişimin yoğun olması, aktif olması, kısa yolculuklar yapmak, yeni bir eğitim almak, böyle kısa eğitimler almak, vermek de olabilir aynı zamanda, kitap yazmak olabilir, bilgi aktarımı sağlamak, iletişim içerisinde olmak gibi konularınız gündeminizde olabilir. Burada dikkat etmeniz gereken biraz belirsizlik içeren bir süreçten geçebilirsiniz. Belki kendinizden kaynaklı emin olmama hali, belki karşınızdaki durumlardan kaynaklı bir şeylerin net olmama hali gibi bir süreç deneyimleyebilirsiniz. Burada iletişiminiz büyüyecek ama burada önemli olan nokta bu. İletişiminizin büyüyeceği, çevrenizin genişleyeceği bir süreç yaşayacaksınız. Bir araç alma gibi durumunuz varsa, niyetiniz varsa, bir taşıt, araç almak gibi bir planınız varsa bununla alakalı bir fırsat yaşayabilirsiniz. Başak Burçları Temmuz ayı içerisinde evde daha fazla kendilerini huzurlu ve mutlu hissettikleri bir süreç deneyimleyecekler. Ailelerine önem gösterdikleri, belki geçmişteki atalarına, ailesi, annesi, babası, dedesi gibi kişilere, geçmişindeki köklerindeki kişilere yoğunlaştığı, onlarla ilgilendiği, kendi duygularıyla, iç dünyasıyla ilgilendiği bir süreç yaşayacaklar. Burada doğrucu doğrutluk çalışabilir, biraz daha kendileri dürüst ya da her şeyi olduğu gibi söylerim ben, çekinmem.
Şeklinde bir tavır sergileyebilir ya da karşısındaki insanlar da bu şekilde yaklaşabilirler. Her şey böyle net bir şekilde gerçeklerin ortaya çıktığı bir süreç yaşanacaktır Temmuz ayı içerisinde ve maddi konularda da bir büyüme elde edebilirsiniz. Bir gelir ya da bir somut bir yerden gelecek bir para şeklinde olabilir, bir hediye şeklinde olabilir. Somut bir değer elde edebilirsiniz Temmuz ayı içerisinde. Terazi burçlarına baktığımız zaman terazi burçlarının Temmuz ayındaki etkisi aile içerisinde mutluluk, duygularla alakalı mutluluk, dürüstlükle alakalı mutluluk, ev içerisinde ailenizle, sevdiklerinizle, duygusal konularınızla ilgili mutluluk şeklinde çalışacaktır sizin için. Siz de bu ay yediklerinize, içtiklerinize biraz dikkat edin. Şanslı olduğunuz bir aydasınız. Kendinizi büyüttüğünüz, ışığınızı büyüttüğünüz bir ay içerisindesiniz. O yüzden Temmuz ayı içerisinde mutluluğunuzu daha fazla büyütecek olayların içerisinde kalmayı tercih edin. Daha çok seçimlerinizi kendinizden ve mutluluğunuzdan yana yapın. Siz zaten enerjiden etkilenen, enerjiyle çok ilgilenen ve ortamlara göre o iniş çıkışlara, enerji durumuna göre kendi içerisinde yaşayan bir etki altındasınız. Aynı zamanda Temmuz ayı içerisinde de yine 7 rakamını deneyimlediğiniz için sizin de 7 rakamınızın 7 olmasından kaynaklı bir dengesizlik süreciniz varsa bu aya kadar, Temmuz ayına kadar o süreçlerin dengeye geleceğini, ikili ilişkilerinizle alakalı o dengesizlik süreçlerin dengeye geleceğini, artık güneşin sizin içinde doğacağı, karanlığın geride kaldığı, mutlu olacağınız bir süreç yaşayacaksınız. Karanlığa, negatifliğe değil, tamamen umutlarınıza, hayallerinize ve pozitifliğe odaklanın ve korkularınızdan arının. Temmuz ayı sizin ayınız olsun. Akrep Burcu'na baktığımız zaman Akrep Burçları da Temmuz ayı içerisinde aşkla, çocuklarla, sanatla, sanatsal faaliyetlerle, eğlenceli süreçlerle kendini açığa çıkarttı ve bu konularda çok daha şanslı hissettiği bir Temmuz ayı içerisinde olacak. Aşkta şans yakalanabilir. Sizi mutlu edecek konularda, sadece aşk olarak istemiyorum. Sizi mutlu edecek konularda şans yakalamak şeklinde karşınıza çıkabilir bir fırsat. Mantığınızı daha fazla kullanacağınız, akılcı olacağınız ve bu yüzden de bu sayede de şansı kendi lehinize çevireceğiniz bir Temmuz ayı içerisinde olacaksınız diyebiliriz. Yay burçlarını zaten ilk başta da bahsettiğim gibi ilişkiler noktasında, maneviyatı deneyimlemek noktasında, ortaklı ilişkiler noktasında kendini dengeye getirdi. Eğer dengeli davrandıysa, gerçekten dengeye gelebildiyse hayallerine de kavuştuğu bir noktada Temmuz ayını yaşayabilirsiniz. Temmuz ayının etkilerini bu şekilde hissedebilirsiniz.
Maneviyatınıza, alma verme dengenize dikkat edin. Hayallerinizi paylaştığınız insanlara dikkat edin. Gerçekten hayallerinizle aranıza koyduğunuz o blokajlara, perdelere dikkat edin. Bunların hepsini temizleyip, arındırıp ve saf, tertemiz bir enerji açığa çıkarttığınızda karşınızda görmeme gibi bir lüksünüz yok. Altına imzamı atıyorum. Temmuz ayının sizin için çok güzel etkiler getirmesini umut ediyorum. Çünkü bu yıl zaten zorlayıcı. Yay burçları için zorlayıcı, ana rakamı 9 olan kişiler için zorlayıcı, 6, 3 ve 12 olan kişiler için zorlayıcı bir yıl oluyor. Dönüşüm yapmanız gerekiyor, değişmeniz gerekiyor. O yüzden değişiminizi de bu yönde kullanırsanız sizin için belki bir şeyler çok daha güzel bir şekilde değişecek. Direnmeyin değişime. Her şey hayal ettiğiniz kadar kötü olmayacaktır. Hiçbir zaman da böyle olmadı zaten. Yorumlarda duygularınızı, düşüncelerinizi belirtirseniz ben de ona yönelik bir sonraki videolarda kendimi güncellemiş olurum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.